Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir kısır tarifim var. Bol sebzeli, yeşillikli kısır tarifi. Hemen yapılışına şöyle geçiyorum. Şöyle tam doldurmuş olduğum iki su bardağı ince kısırlık bulguru şöyle leğenin içine boşaltıyorum. Ve üzerine şöyle bir su bardağı kaynar suyu ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum. Şimdi bir tane kapak kapatıyorum. Şişmeye bırakıyorum. Şöyle bir tane kapağını kapattım ve kenara alıyorum. Yeşillikleri doğruyorum. Şöyle bir tane orta boy soğanı yıkadım ve soydum. Şimdi şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle soğanı doğradım ve kenara alıyorum. Şöyle yeşillikleri doğramaya geçiyorum. Bakın şöyle beş yedi sekiz dal kıvırcığı aldım ve bol suda iyice yıkadım. Biraz da suda beklettim. Şimdi ince ince doğruyorum. Kıvırcığı doğradım. Şöyle kabın içine aldım. Kenara alıyorum. Bakın şurada bir demet kadar taze soğanım var. Bol suda yıkamıştım ve şimdi taze soğanları ince ince doğruyorum. Soğanı da doğradım ve şimdi soğanı da kabın içine şöyle boşaltıyorum.
Şöyle bir tutam maydanoz yıkadım ve şimdi maydanozları da ince ince kıyıyorum. Bütün malzemeleri, bol yeşillikleri suda beklettim ve bol suda yıkadım. Şöyle maydanozu da doğradım. Tekrar onu da kabın içine alıyorum. Şöyle bir tutam taze nane. Onu da yıkadım bol suda ve şöyle baş kısımlarını alıyorum. Şöyle ince ince doğruyorum, küçük küçük. Şöyle tam taze naneyi de doğradım. Şimdi şöyle bütün yeşillikleri kabın içine koydum. Ve şimdi iki üç tane kornişon turşuyu doğruyorum. Bakın şöyle bütün yeşillikleri doğradım ve şimdi ben soğanını biraz kavuracağım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağını tavanın içine boşaltıyorum. Doğramış olduğum soğanı içine boşaltıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Kavurmaya bırakıyorum. Şurada da bir tane limon var. Şimdi limonumu, şimdi şöyle limonumu sıkıyorum. Şöyle yarım limon daha sıkıyorum. Bir buçuk limon sıkıyorum. Arzuya göre ekşi istiyorsanız daha fazla sıkabilirsiniz. Ama bir buçuk limon yeterli gelecektir.
Bakın arkadaşlar, ben bir su bardağı sıcak kaynar su eklemiştim. Biraz bana kuru geldi. Tekrardan yarım su bardağı su daha ekliyorum, kaynar su. Tekrar kapağını kapatıyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Bakın so- soğanı ocağa koymuştum. Biraz kavrulduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve bir yemek kaşığı da kar, biber salçasını ekliyorum. Bakın şöyle iyice karıştırıyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şöyle salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biberini ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da kırmızı toz biber ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı kadar da karabiberini ekliyorum. Hepsini beraber kapatıyorum. Karıştırıyorum. Ocağı kapatıyorum. Bakın bulgur iyice suyunu çekti. Ve şimdi malzemelerini ekliyorum. Şöyle biraz ovalıyorum. Şöyle bulguru biraz karıştırdıktan sonra şimdi kavrulmuş o kavurmuş olduğum soğan ve salçayı üzerine boşaltıyorum. İyice karıştırıyorum. Bakın bir çay kaşığı kadar tuzu bulgurun içine atmıştım. Tekrar bir çay kaşığı tuz tekrar ekliyorum ve iyice salçayı yedirdikten sonra şimdi üzerine şöyle iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi döküyorum. Doğramış olduğum kornişon turşuyu da ekliyorum. Şimdi doğramış olduğum yeşillikleri de ekliyorum. Bir tatlı kaşığı isotu ekliyorum. Ve üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ekledim. Ve sıkmış olduğum bir buçuk limonun suyunu da ekliyorum. İyice karıştırıyorum ve sunum kabına alıyorum. Bakın kısırı sunum kabına aldım. Bir demet marulu bol suda yıkadım ve altına serdim. Kısırı üzerine koydum. Gerçekten kıvamı, lezzeti harika olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.